Yine Antalya sıfır yedi İyilik Derneği olarak şu an Lara tarafında bir ormana doğru gidiyoruz. Burada bir iki kişinin yaşadığını öğrendik. Şimdi gidip bakacağız inşallah. Antalya sıfır yedi İyilik Derneği olarak e, yine pazar günü yine sokaklardayız. Arkadaşlar gerçekten bu sefer söylenecek söz bulamıyorum. Gerçekten e, boğazımda kelimeler düğümleniyor. Burası arkadaşlar Lara tarafında bir ormanın içi. Burada bir anneyle bir e, genç çocuğun kaldığını duyduk. Ve duyarsız kalamazdık. Gelip bakmamız lazımdı. Yaklaşık bir, bir buçuk kilometre ileriden sularını alıp geliyorlar buraya. Bakın şöyle kaldıkları yerler. Yani şu an kaldıkları yerin alt tarafları komple ıslak. Yani gördüğünüz arkadaşlar bu şekil. Gerçekten konuşurken bile zorlanıyorum. Yani öyle bir yaşantının olduğu yere geldik ki e, burada bir tane on yedi yaşında gencimiz, bir tane ablamız, ablamızın eşi vefat etmiş. E, kardeşim e, iki yaşından beri e, annesi tarafından terk edilmiş. E, abla bakıyor. Yani e, sözün bittiği bir yer. E, gerçekten yani e, diyecek kelime bulamıyorum. Yani tüylerim diken diken oluyor. Abla üzülmeyin. Yani biz inşallah buna bir çözüm bulacağız. E, çözüm bulmak için buraya geldik. Burası arkadaşlar Lara'da ormanın içinde bir yer. Daha önce e, biraz daha sahile yakın bir yerde çadırları varmış. Zabıtalar çadırlarını yırtmışlar arkadaşlar. Onun için buraya gelmek zorunda kalmışlar. Sadece bir abla sen anlatır mısın? Nereden geliriniz var?
Ee, sadece benim babamdan, babamın emekli maaşından, o da başka biriyle nikahlıymış. yedi bin lira kadar bir şey kaldı. Onun dışında bir gelirim yok yani.
İşte yedi bin lira bir maaşla herhangi bir yerde yaşayamayacakları için böyle ormana böyle bir işte derme çatma bir çadır kurmuşlar. İşte burada yemeğini ısıtmak için bir küçük bir mangal gibi bir şey yapmışlar. Ee, sağ olsunlar bize e, bunu haber veren e, kardeşlerimiz de, duyarlı vatandaşlarımız da onlara bir miktar yemek getirdi. Hatta kardeşimiz e, diğer o kardeşimizin e, göster ya, kardeşimiz de göster, sıkıntı değil. E, burada burada. Kardeşimizden de Allah razı olsun. E, ne isim neydi senin? Oğuz, Oğuz'un elinden tutmuş, yardımcı olmuş, destek olmuş. Yani biz istiyoruz ki buradaki insanlara çözüm. Yani bu havada, bu karanlık, bu e, bol yağmurlu bir Antalya'da bu insanların böyle derme çatma bir e, yerde kalmaları bence uygun değil. Ne söylemek istiyorsun kardeşim? Ne istiyorsun? Devletimizden, milletimizden, hayırseverlerimizden ne istiyorsanız açık açık söyleyin. İnşallah destek olacaktır.
Yani bir eve çıkana kadar bir destek et, ya verseler bize yeterli.
Aynı şekilde.
Aynı şekilde. Ablam konuşamıyor bile. Biraz önce ağlıyordu.
Fazla bir şey istemiyorum yani.
Evet, e, çok bir şey istediği de yok.
Şu an şey bile düşünemiyorum.
Diyor ki başımızı sokacak bir ev ve bunun haricinde de ben e, iyi kötü çalışırım.
Aynen. Evet.
Kardeşim de zaten çalışırım diyor. Biz ayaklarımızın üzerinde dururuz. Ama diyor bizi ilk önce diyor buradan diyor buradan bizi mutlaka kurtarsın diyor.
Parayla bir derdimiz yok.
Çünkü buraları gerçekten her yer e, berbet derecede ıslak.
Sürekli bir yardım istemiyorum. Sadece elimizden tutsunlar yeter.
E, yani e, ormanın bir ortası. E, duyarlı vatandaşlarımızın desteklerini bekliyoruz. Hepinize canı gönülden çok teşekkür ederiz. Sağ olun.